Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Simay Naz Askay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı puding yapıyoruz. Şu şekilde iki tane aldık. Biz iki tane yapacağımız için sütü ölçtük. Burada şunda 2,5 bardak yazdığı için biz 5 bardak koyduk. Çünkü pudingimiz iki tane var. Biri de şurada.
Sütümüzü ölçtük. 5 bardak koyduk.
Evet, sütümüzü koyduk.
O zaman pudinglerimizi koyalım şimdi.
Evet. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar. İnşallah dökülmez. Şöyle koyayım. Kesemiyorum. Niye kesmiyor? Kesemiyorum. Kesiyoruz arkadaşlar. Az önce yapamadım. Şu taraftan.
O yeterli olur. Oradan dökülür zaten.
Aa, burada açma yeri var mı? Şöyle koyalım. Çöp var mı? Neyse şurada dursun. Döküyorum. 1, 2, 3.
Dikkat et. Çok yukarıdan dökme. Evet. Diğerini de dökelim.
Şuna bak. Sonra karıştıracağım. Şuradan. Ama açma yeri var mı gerçi? Şöyle koyuyorum. Çok güzel, şuna bakın. Ay, içinde şekerler de var.
Çikolata onlar.
Evet, çikolatalı en sevdiğim. Şimdi bunu karıştıracağız. O yüzden kaşık alacağım. Arkadaşlar çırpıcıyla yanlışlıkla kaşık dedim. <laughs> Hemen karıştır.
Biraz karıştıralım. Onlar iyice karışsın.
Çok güzel.
Ondan sonra ocağa koyacağız pişmesi için.
Evet. Karıştır, karıştır. Karıştırıyorum. Bak. Ve iyice de sütle pudingimiz karışmıyor. Yani birleşmesi gerekiyor. Böyle karıştırıyoruz.
Dikkat et üstüne gelmesin.
Ay şuna bak, çok güzel gözüküyor. Kendimi görüyorum.
Karıştı mı hepsi? Karıştıysa ocağa koyabiliriz.
Bilmiyorum. Azıcık daha bir karıştıralım. Yeni başladık ya. Karıştır, karıştır. Şöyle erisin azıcık şeyler. Şurada süt kalmış. Bakalım. Bence karışmıştır artık. Şuraya koyayım.
Tamam. Karıştıra karıştıra pişireceğiz ya onu. Oraya çıkarmana gerek yok içinde.
Tamam. Şimdi ağırmış.
Hı.
Hangi ocağa koyalım? Şu büyük ya.
Evet, oraya, aynen oraya koyalım.
Şuraya koyayım. Buydu.
Aç bakalım ocağımızı.
Bu değil mi?
Evet. Kıs.
Ha, oymuş.
Kıs biraz altını da.
Ve bunu tekrar alıyoruz.
Evet, onunla karıştıra karıştıra pişireceğiz şimdi.
Ve karıştırıyoruz.
Pişene kadar karıştıracağız tabii ki bunu.
Çok güzel gözüküyor. Sonra tabaklarımıza koyarak onları bekleteceğiz ve hazır olacak, yiyeceğiz.
Tabaklarımıza koyacağız. Dolapta biraz soğuduktan sonra yiyebiliriz.
Şöyle güzel bir şekilde karıştırıyorum.
Evet, biraz bunu karıştıralım, pişsin.
Gözüküyor arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Su gibi oldu artık. Yani
Şimdi o kaynamaya başlayınca koyulaşacak.
evet, yani çikolatalı süt gibi oldu şu anda. Ama tabii ki de bu puding. Dans ediyorum. <laughs> Çok güzel. Şu kenarlardakini de alalım. Evet arkadaşlar, pudingimiz pişmeye başladı. Yani bakın koyulaşmaya başladı.
Bakalım. Evet, koyulaşmaya başlamış.
Arkadaşlar ben böyle dökünce burada kalanları böyle yalıyordum. Tadı çok güzel olduğu için. Yani alıyordum. Şuna bakın. Ay çok güzel. Şey gibi oldu.
Pişmeye başladı galiba.
Evet, şuna bakın. Çok güzel.
Bakalım şöyle yakından. Evet, bayağı koyulaşmış Simay Naz.
Koyalım artık.
Biraz kaynaması gerekiyor. Biraz kaynasın.
Evet. Evet, daha yeni başladı çünkü.
Evet.
Arkadaşlar kaynamaya başladı galiba. Şimdi çıkarabiliriz yani şurada. Şimdi söndüreceğiz.
Bakalım, bırak bakalım bir şey karıştırma.
Akıyor.
Kaynıyor mu? Evet, kaynıyor. O zaman pişmiş olabilir pudingimiz. 1-2 dakika kaynasın.
Tamam. 1-2 dakika böyle bekleyelim. Sonra kapatırız. Yani ocağı söndürürüz. Ay. <laughs> Yapıyoruz. Çıkaralım mı?
Tamam, onu artık kısa karıştırmayabilirsin. Bir dakika, yerlere damlamasın.
Kapatıyorum.
Kapat ocağımızı.
Kapattım. Şunu nereye koyacağız?
Dur. Bir dakika.
Ay çok güzel gözüküyor.
Dikkatli al. Çok sıcak. Ben yardımcı olayım mı?
Daha fazla ağırlaşmış galiba bu.
Evet.
Şimdi koyuyoruz.
Şimdi
Bilerek büyük kepçeyi aldım tam olur diye.
bir dakika. Tencere çok sıcak. Değme istersen.
Koyuyorum. Hazır mısın?
Koyabilecek misin? Ben yardımcı olayım mı?
Bir deneyeyim bakayım. Dökülmez mi?
Tencereye değme. Yaklaştır.
Dur.
Evet.
Etrafı sen yalnız şey oldu ama.
Dikkat et. Elini çek. Eline değmesin.
Bekle. Dur, akıyor da.
Aksın, bir şey olmaz. Koy içine doğru. Çekme. Uzaklaştırma tencereden.
Yeter mi?
Biraz daha koyabilirsin. Çok az daha koy.
Evet, yeter. Diğer tabağa geç.
Şöyle şunu kenara alalım.
Aynen.
Şunu alalım. Ay sıcakmış bu arada. <laughs> Çok güzel.
Evet, çok sıcak tabii.
Geri kalanını şey yapacağım.
Elini çek, eline gelmesin. Evet, aferin Simay Naz. Bugünkü tatlımız puding. Simay Naz'dan yaptık. Elleriyle yaptı bizim için.
Dur bu kadar çok olur.
Akşam ziyafet vereceğiz.
Ben geri kalanları da ben yiyeceğim. Çünkü çok güzel. Allah düşüyor. Şey damlacık.
Olsun, sileriz, olsun, önemli.
Tamam. Yeter mi?
Biraz daha koyabilirsin.
Yeter.
Hı hı.
Şu dur damlasın. Ya da boş ver, sileriz. Şöyle koyalım. Ay.
Evet, tabaklarımız doldu Simay Naz. Son tabağımızı doldurmak üzere.
Evet. Şöyle. Azıcık yere dökmüşüm.
Bir şey olmaz. Elini oraya koyma, elin yanmasın. Çünkü sıcak.
Ay şey donmaya başladı galiba onlar.
Evet.
Çünkü baksana şurası dondu galiba. Baksana etrafında donmuşlar var.
Hı hı. Sıcak.
Ay alamıyorum. Diplerinde kaldı. Yeter mi? Azıcık daha, evet azıcık.
Biraz daha. Tencereye şöyle ben yardımcı olayım mı sana? Bak, tencereyi şöyle yap. Şöyle. Hı.
Yeter bence bu kadar. Arkadaşlar <coughs> tabaklarımız oldu hepsi. Şimdi buzdolabına koyup donduracağız. Ben de tadına bakıyorum. Şu an donmamış hali. Donunca da tadına bakacağım. Yani donunca tadını ben biliyorum ama yine de sizlerle tadayım. Yani birkaç haftadır yemiyorum ama çok güzel.
Bugün tatlılarımız Simay Naz'ın elinden. Akşam çayla beraber pudingimizi yeriz. Ellerine sağlık. Güzel kızım benim.
Teşekkürler anneciğim.
Bugünkü pudinglerimiz şöyle gösterelim size tabaklarımızda. Şimdi onları buzdolabında kaldıralım.
Kaldırmaya başlayalım yavaş yavaş.
Evet, buzdolabında donsun. Bir dakika, istersen şey yapalım.
Dolabı açar mısın?
Bir dakika, öyle yapmayalım. Bir dakika. Simay Naz, ben sana tepsi vereyim. Sen onları tepsiye koy.
Olur. Tamam.
Buzdolabına koyalım onları.
Burada biraz pislik. <laughs> Ya şey dökülmüş.
Biraz şöyle geriye iktir. Hı, tamam, koy bakalım içine.
Dikkatim çarpmasın.
Tepsiye koy onları şimdi.
Şuradan başlayalım. Buna biraz az oldu. Bir yetmedi galiba.
Olsun, bir şey olmaz.
<laughs> Elim pislendi.
Biraz dökerek doldurmuşum ama sorun değil.
Elim yok daha. Şu altları buz gibi, üstleri sıcak. Bu yetmez.
Evet. Yeter o. Şöyle.
Sen niye benim elime bulaştın?
Şöyle yaklaştır. Evet. Bak alır. Evet, onları da koy hadi.
Koluma değmesin bak şuradaki. Elim yanıyor. Tamamdır. Yeter de burası.
Onları da koy. Hepsini koy. Evet.
Çok sıcak. Bura mı?
Ben koyayım. Ben yardımcı olayım sana.
Bekle, ben onu şimdi koyacağım.
Tamam. Sen bunun hepsini kaldıramazsın herhalde. Ben tutayım. Kaldırabilir misin?
Yani birlikte götürelim. Bakayım. Kaldırırım.
Kaldırabiliyor musun? Dikkatli gel.
Sen koy istersen. Ben çünkü şu an kaldıracak durumda değilim.
Buzdolabını açtım. Şuraya doğru şöyle koyalım. Yavaşça.
Düşmesin.
Evet, tamam.
Şu şekilde.
Buzdolabında onlar soğusun.
Şöyle çekelim.
Tamam.
Şöyle bunu böyle koyalım.
Evet, buzdolabında bunlar böyle soğusun. Akşam yiyeceğiz Simay Naz. Ellerine sağlık.
Ay, çok heyecanlı.
Tatlı tadına da bakacağız biraz sonra.
Rica ederim.
Donduktan 1-2 saat sonra tekrar görüşürüz videomuzda.
Merhabalar arkadaşlar. Yani pudingimizi 2 saat beklettikten sonra şey yaptık. Üstüne yani çıkardık. Üstüne Hindistan cevizi ekledim. Şimdi tadına bakacağım. Bize afiyet olsun. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakıyorum. Hindistan cevizi çok güzel.
Kendin yaptın, afiyetle ye bakalım. Güzel olmuş mu tadı? Bakalım biz de birazdan biz de tadına bakalım.
Hem de nasıl? Çok güzel. Uyuyorum ben. <laughs> Çok güzel.
Beğendin mi? Bir şey söylemek ister misin?
Evet. Kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.